Evet arkadaşlar, Balıkesir Avşa Adası'nda güzel bir iğde ağacı buldum. Hemen faydalarından bahsedeyim size biraz. Arkadaşlar, iğde meyvesi, çekirdeği ve yaprağı mide bağırsak dostudur. Mide yanmasına, reflüye ve bağırsak iltihaplarına karşı destek olur ve kullanılabilir. İshal ve gaz sorunlarında etkilidir. Cilt güzelliğine katkı sağlar. Kuruluk ve egzama gibi durumlarda içten destek olabilir. Bağışıklık güçlendirici, içeriğindeki C vitamini ve antioksidanlarla vücudu hastalıklara karşı korur. Kadın hastalıklarında destekleyicidir. Özellikle vajinal akıntı ve rahim iltihabına karşı yardımcı olur. Romatizma ve eklem ağrılarında destekleyici, kurutulup macun olarak kullanıldığında çokça faydasını görürsünüz arkadaşlar. İğde yaprağı da dediğim gibi iltihap giderici, boğaz, mide ve bağırsak iltihaplarına karşı yatıştırıcıdır. Balgam söktürücü ve öksürük kesicidir. İdrar yolu enfeksiyonlarında da faydalıdır. Herkese sağlıklı günler diliyorum.